Allah'ım. Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizinle Boom Beach oynayacağız. Ya Allah dedim. Bir anda sandım internet gitti de. Neyse arkadaşlar, bugün Boom Beach oynayacağız. Boom Beach'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Bilmiyorum da tam böyle 4 dedim ama. Neyse şöyle etrafı temizlemek için şöyle bir dalacağız. Şöyle iki tane şuraya atalım. Boom boom. Çok güzel. İki tane şuraya attık. Boom boom. Çok kötü oldu arkadaşlar. Havan bizi bozguna uğratabilir mi? Bilir mi? Onları şuradan salsak, bunları buradan salsak tamam arkadaşlar. Yani onların canı 2000'den üzeri olduğu için hani fazla güçlü, fazla güzel yani söylemedim gitti ya. Yani çok anca roket atar ya süper bomba var. Arkadaşlar Hammer diye bir tane köy var. Yani Hammer'ın şeyi var. Köy karargahı şeyi var. Daldık oraya arkadaşlar. Süper bir havan topu var. Habire indiriyor, habire indiriyor, habire. Nerede lan bu? Şöyle ne alsak, ne alsak, ne verim abime. Şöyle yaşam kesti almadı çünkü ana tek oluştur diyor. Oluşturmayacağım çünkü arkadaşlar yer dolu. 9, 8'i 9 yaptıktan sonra bunu tekrar geliştireceğim. 5 olduktan sonra oluşturacağım onu. Onun için arkadaşlar şöyle kenarları falan temizliyorum. Şöyle güzel bir saldırılar yapacağız. Hem madalya da artıyor hem de siz söyleyin. Hem de paramız da ya ben nasıl yıkamadım onu ya. Hem madalyamız hem de para geliyor yani. Güzel. Öyle bir alalım bakalım ne olacak. Şöyle iki tane gider mi, gitmedi. Neyse sağlık olsun. Derken havan da çu. Bom. Ve arkadaşlar orası bizdedir. Bu kadar. Hani bugün bayağı bir saldırı yaptık. Bir şöyle etrafı temizliyoruz. Bakalım neler çıkıyor. Çünkü geliştirme şey yaptım da ismini unuttum arkadaşlar. Geliştirme yaptım. Belediye bir şey karargahı yükselttim. O şurada bir şey varmış, onu alalım bence. Tamam o gitti. Ya şu camda var ya 3 tane getirdim. Neyse arkadaşlar. Şey yapacağım. Gambotu yükselteceğim. Onun dışında şunu şuraya at. Gider mi, gitti. Çok güzel. Allah onların canı gider mi dedim ama ben bırakmam kardeş. Kardo. Neyse arkadaşlar şöyle direkt karargaha götüreceğim. Onların karargahı bir yayı 8 ya da 7.
Sandım havan topu da bak burada bir şey gördünüz mü? Şu siyah bir şey uçuyor. Sandım havan topu var, o atmış. Gölge mölge. Neyse. Çelik üçten saldırı yapıyoruz. Yahu. Belediye. Aa, tamam güzel. Belediye dar şey kara abire belediye. Kılıç o kadar aklımda kaldı. Habire belediye binası diyorum ya. Karagra. Şöyle. Şöyle abice de şey yapıyor. Yalnız 82 idi. 81, 81 falandı. Bayağı yükseldi. Oo. Burayı kim almış böyle almış. Neyse orayı da şimdi alırız. Barnız bayağı oldu girmeyeli. Yani bir karargahı en son yükselttim. Ondan sonra bir 12 saat falan girmedim. Bayağı bir şeyimi almışlar. Yani bu nedir arkadaş? Hiç emeğe de mi saygınız yok? Neyse arkadaşlar şöyle bir atıyorum hepsini. Buradaki savaşçıları hedef alırsa derken hedef aldı. Şöyle ona bir şey atmak istiyorum. Çünkü hayvan gibi vuruyor. Hayvan gibi vuruyor. Öküz. Oğuz. Boom. Belediye binasına vurdum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir can götürdü. Şöyle canlarını dolduralım. Savaşçıların ayrıca kendi canlarını dolduruyorlar. Bayağı bir şey çıktı bu köyden. Yani kendi canlarını da doldurması çok iyi oluyor. Mesela bir savaşımda tek o kalmıştı. İsmini unuttum. Neyse arkadaşlar. Mal gibi kaldım burada. Oo çok kötü oldu. Sandım ki benim yalnız bu roket atar bizim işimizi zorlaştıracak derken roket atarı durdurdum. Şöyle roket atarı koşun bakayım. Koş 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 koş. Koş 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 vurma vurma vurma. Allah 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 Allah. Neyse onlara isabet aldı. Vurma. Derken bir tane bile ölmedi. Allah gitti gitti gitti. Aldık mı? Of of hepsini götürdü. Neyse ya bekleyeceğiz artık. Şöyle şunları şuraya almak istiyorum. Gel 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 gel. Siz daha neye karıştığınızı bilmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar onlar da savaşsın. Çok kötü oldu ya. Dördü de gitti. Şimdi onlar için de 2-3 dakika bekleyeceğiz. Yani sıkıntı. Neyse. Galiba bu bölüm 100. madalya falan kadar çıkarız yani. Boom Beach. Şöyle şunu. Ah, şurada bir şeyimiz var, alalım. Şöyle kenarlarda, bucaklarda falan bir şeyler oluyor. Oraları da alıyoruz.
Tik şurada bir tane kalmış. Ondan sonra iki tane yere daha saldıracağım. Şöyle gidelim bir adamlar şey yapalım. Onun dışında şöyle bir köyümü göstereyim. Top 4'ü yaptım. Heykeltıraş onu yapmayacağım, oluşturacağım. Havan burada 5 olmuş. 6 şimdilik yapmayacağım. Bunun dışında şu makine ne oluyor lan? Şu makine tüfeği bu kadar burada kalacak. Şu bir onun yeni geldi. Ondan sonra top da yeni geldi. 8. Kararata geldi. Onları geliştirmeyi unuttum. Onları da geliştireceğim. Ondan sonra topu 5 yapacağım. Yani böyle güzel güzel gideceğiz. Binalar bu konut 6. seviye olduğu çok güzel oluyor. Şöyle bakayım bir oğlum çıksana ya. Yanında bir şey yok. Geliştirdim, yanında kutu var. Neyse arkadaşlar. Şöyle bizim adamlar nerede bakayım? Ha, 15 dakika mı? Bitir abi, bitir bitir. Neyse eğer arkadaş nerede lan o? Şurada bir dalayım da. Bakın 80'di 90'a kadar çıktı. Şöyle şuna saldır diyelim. Oo, kareye. Güzel. Roket atar yokmuş. Şöyle bir atsak oraya. Belediye binasına değmiyor. Neyse atalım. Of, son anda kurtardık kendisi derken iki tane gitti. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ben burada ay ne oluyor, ben neden öyle ay çektim birden, ben de anlamadım arkadaşlar. Şöyle şöyle biraz daha gitsinler. Tamam. Şimdi of of of, çok güzel oldu. Çok of. Of of, ölecekler. Öleceksiniz oğlum. Ana ana ana, yanlış yere yaptım. Of of. Of of of, çok kötü oldu of. Baştan saldıracağım arkadaşlar. Şöyle geri çekileceğim. Çok yanlış saldırdım. Yani orada iki tane bir şey alabilirdim. Salak gibi gittim attım iki tane. Ne bir de zayiat verdik yani. Yani bir tanesi dört tane, iki tane elmas istiyor, 2 dakika. Neyse 2 dakika dururuz ya. Şöyle kitimi gösterelim. İmparator Demir var diyecektim. Deniz var. 400 o yalnız Allah Allah. Bunun önünde niye ağaç var ben onu anlamadım da. Neyse arkadaşlar da güzel güzel bir şeyim var. Karargah güzel. Arkadaşlar.
Roket atar 9. seviye bayağı iyi. 5. seviye roket atar, 6. seviye çok. 19. seviye karakter şok ateşleyici. Bir de kanca gibi bir şey var arkadaşlar. Ben uzun zamandır oynamadığım bu oyunu yeni başladık zaten, birinci serimizden beri çektik. Şöyle şunu bir kenara alayım. Şöyle bir saldırı galiba buydu ya. Kanca gibi bir şey vardı da arkadaşlar. Şok ateşleyici. Bu değil arkadaşlar. Bu değil, bu değil. Çık şuradan çık. Ana ana yanlış yere gittik. Bu arada Supercell Clash Royale'de de geliş şey yapmışlar. İsmini unuttum. Şurada bir yerlerde olması lazımdı. Dracula paylaştı. Dracula mı ismi neydi artık? Bakalım şöyle bakalım şöyle bak. Pardon Dracula. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir saldırı göstereceğim diyecektim. Şöyle şunu yağlı ya. Neyse şunu bir izleyelim bakalım. Yani bakalım. Burada da yok. Neyse arkadaşlar öyle bir şey var. Çok güzel. Yani mesela şeyde şöyle bir kendi köyümde göstereyim. Mesela arkadaşlar siz buradasınız. O sizi buradan çekiyor böyle. O tam ortaya alıyor ve bir öldürüyorlar yani. Hepsini birden. Şey. Güzel. Güzel. Kaç saniye? 32 saniye bekleriz. Onun dışında arkadaşlar şey ismini unuttum. Ne diyecektim ben? Ha, Clash Royale'de 11. seviye 11. şey geldi. İsmini unuttum. Arena geldi. Çok çok güzel. Bir de ligler geldi. Yani şimdi Clash Royale videosu da çekeceğim birazdan. O yüzden göstereceğim de hem de size. Kim bağırdı öyle ya? Cahiller ya, dışarıda bağırıyorlar. Neyse oldu mu? Olmuş arkadaşlar. Hemen dalalım. Çok yanlış yaptım. Tekrar dalacağım. Bu oyun sadece 9 seviyelik adama şey yaptım yani. Ya o böyle bir şey mi var ya? Ya hele ya. Neyse arkadaşlar şöyle şunları atacağım. Ondan sonra şunları atacağım. Şuradan şunları atacağım.
Şimdi çekiyorum. Ondan sonra şimdi böyle. Of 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 of, çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bol zayiatlı geçti. Çok kötü oldu ya. Baksanıza orada tüm kareyi yediler neredeyse. Yediler. Kurtarır mıyız? Ya şifa elimden kaçtı ya. Yoksa savaşçı, bir tane savaşçı, 4 tane. Zaten bu savaştan sonra videoyu sonlandıracağım. Bir dahakine artık kaynak üsleri, bak kaynak üsleri alacağım. Hani bu böyle hem muhabbet hem de sohbet, bir de şey yani madalya toplamak için. Madalya toplamak için güzel bir şey oldu yani bana göre, ben güzel yani. Ben güzel yani dediğim lafa bak. Bana güzel, bana göre güzel bir video oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Ya habire yanlış yere giriyorum ya.